Sayın Başkanlarım, Sayın Divan Heyeti, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, değerli Hazirun, 6451 Merih Tüzün, ben de 40 yılı aştım. 113 burası, 1981 mezunuyum Galatasaray Lisesi'nden. İkinci defa söz alıyorum divanda. Bundan önceki konuşmayı geçen hafta online toplantımızda yaptım. Biraz heyecanlıydım. Oysa ki çok alışkınım topluluklara hitap etmeye. Çünkü 10-15 sene kadar farklı ülkelerde, farklı düzeylerde yöneticilik yaptım. Büyük toplantılara katıldım. Ama buranın heyecanı bir başka. Çünkü buraya hepimiz bu soğukta yürekten bağlı olduğumuz için geldik. Titreyerek birbirimizi dinliyoruz. Sevgiyle, saygıyla dinlemeye gayret ediyoruz. Hepimizin ortak tutkusu, sevdası sarı kırmızı Galatasaray. Ben bunu işte babama borçluyum. 1900 herhalde 60'ların sonunda filan hissetmeye başladım. Sonra da okulda pekişti. Her kim geliyorsa yönetime başımızın tacıdır. Çünkü biz seçtik. Bazen işte yalan yanlış, ibrasızlık. Oralarda da uyarılar oldu. Sayın Hayrettin Kozak ifade ettiler. Aman gözünüzü seveyim gidin bir güven oyu isteyin, devam edin denmişken o olmayınca Galatasaray camiası biraz reaktif olsa gerek. Bunu cezalandırıverdi. Ben şimdi gene aynı iyi niyetle sevgili ve saygıdeğer başkanımızdan aynı hataya düşmemesini özellikle rica ediyorum. Çünkü ciddi bir abim söyledi, güven sorunu oluşmuş gibi duruyor. Bu sadece burada dile getirilmedi. Birçok farklı ortamda, siz de sosyal medyayı mutlaka takip ediyorsunuzdur. Dillendiriliyor ve ne yazık ki yıpratıyor da herkesi. Bundan biz üyeler de payımıza düşeni alıyoruz. Ben hesap vermekte Galatasaray sevenlerine, üye olmasalar da 25, 30, 35 milyon artık sayısını bilemiyorum ama Türkiye'nin herhalde en büyük sportif camiası bir üye olarak şimdi mesajlar geldi. Konuşacak mısın? Ne söyleyeceksin? Nereye gidiyor? Hakikaten hepimiz buna maruz kalıyoruz. Dolayısıyla içinden çıkmak için de el birliği, güç birliği, yürek birliği lazım. Öncelikli olarak bunu söylüyorum. Yani başkanım, birçok abim, birçok değerli üye söyledi.
Muhalefet olarak algılamayın. Siz de zaten öyle algılamıyorsunuz, bundan da eminim. Bunları lütfen gerekli ikazlar olarak kabul ediniz. Ben sizinle belki gözünüzden kaçmıştır, birkaç hafta öncesinin şöyle kocaman bir röportajını paylaşmak istiyorum. Burada çok ilginç laflar var. Oksijen gazetesi haftalık kocaman bir röportaj var. Yazılı da üstelik. Yani bu sefer uçmuş kaçmış değil, yazılı. Buradan birkaç defa okudum. Altını çizerek okudum. Buradan birkaç tane şey paylaşmak istiyorum. Lütfeder de sonra dikkate alır, yanıtlarsanız çok mutlu olurum. Şimdi Sayın Başkan'a soruyorlar. Üç büyük İstanbul takımı Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray neden kötü gidiyor? Tek sorun mali tablo mu? Hepimizin maddi problemleri var. Kulüp birliğine sordum. Üzerinize düşen her şeyi yaparsanız şampiyon olabileceğinize inanıyor musunuz? Sportif açıdan. Hepsi hayır dedi. Yani buradan başlarsanız biz neyi konuşuyor, neyi tartışıyoruz? Aslında maddi sorunlar teknik kadrolar ötesinde ne yaparsak yapalım bu yönetim anlayışıyla yol alamayız mı diyorsunuz? Bana bunu şöyle sordular. Hedeflerinizi tehdit eden en büyük risk nedir diye. En büyük risk Türk futbolunu yönetenlerdir dedim. Şimdi hakikaten Sayın Başkan sert açıklamalarda bulunduğunu söylüyor. En sonunda yanlış duymadıysam, hatırlamıyorsam geçen haftaki toplantıda bağışlayın lütfen ama benim kulağımda ben küstüm gibi bir şey kaldı. Konuşmuyorum TFF ile gibi bir şey kaldı. Eğer bu sert açıklamalar bizi bunlarla birlikte oraya getirdiyse vay halimize. Yani Galatasaray Başkanı TFF ile konuşmamazlık bence etmemeli. Çözüm eğer bu çerçevede oralardaysa. Çok şey söyleyebilirim bu röportajla ilgili. Eğer bulup okursanız mutlaka sizin de söyleyeceğiniz çok şey mutlaka çıkar. Ama çok vaktinizi almayacağım çünkü ben de hem heyecandan hem de soğuktan titreyerek konuşuyorum burada. Üşüdük hepimiz. Birazcık daha da herhalde burada olacağız. Birkaç noktaya da izninizle dikkat çekmek istiyorum. Bir tanesi yine üye bilgilendirme toplantısında, ilk üye bilgilendirme toplantısında ne yazık ki üzücü olan olay. Onunla ilgili ben çok dert edindim kendime. Yani Galatasaray camiasına hiç yakıştıramadım. O akşam kahroldum. Neyse ki Sayın Metin Öztürk'ün de ifade ettiği gibi Reaksiyonlar gelmekte gecikmedi ve ilgili üye bildiğim kadarıyla tedbirli olarak disiplin kurulunda. Ben bunu dert edindim ve hem divan başkanına hem de ilgili o toplantının moderatörü olduğunu düşündüğüm kardeşime, yönetim kurulu üyemize bir 5-6 maddelik, eğer bu toplantılar devam edecekse ki anlaşılan o ki edecek, yanılmıyorsam salı günü gayrimenkul bilgilendirme toplantısı var, çarşamba. O toplantıda uygulanmak üzere bir 5-6 maddelik kurallar manzumesi yazdım, yolladım. Bununla ilgili bir hafta oldu. Hiçbir geri dönüş, olumlu olumsuz, ya olur olmaz, tüzükte yeri vardır, yoktur. Henüz bana gelmedi. İsterseniz o önerdiğim maddeleri teker teker size okuyabilirim ama tahmin edebilirsiniz neler olduklarını. Bu birincisi. Aynı şey tekerrür edebilir çünkü o online toplantılar ne yazık ki buna çok müsait. Buna bir dikkatinizi özellikle çekmek istiyorum ve yönetimden de divandan da bununla ilgili lütfederlerse cevap bekliyorum. Beni yaralayan fazla oldu. Üzen başka bir konu yine bu istifalar, yine yanlış hatırlamıyorsam, aklımda yanlış kalmadıysa Sayın Başkan seçim kadrosu başka, yönetim kadrosu başka dedi bir ara sanki. Bundan sonra acaba bütün başkanlarımıza bu seçime girdiğiniz kadroyla devam edecek misiniz mi diye soracağız. Sormamız mı lazım? Bu da düşündürücü geldi bana. Kaldı ki bir şey daha söyleyeceğim. Bu başkanlık için yanlış hatırlamıyorsam 100 imza gerekiyordu. Benden de isteyenler oldu o dönemde. Dedim ki kadronuzu görmeden o imzaları kusura bakmayın ben vermem size. Yani sadece başkan adayı kadrosuz bence yeterli değil o imzayı alabilmek için. Bunu da takdirlerinize sunuyorum. Bir konum daha var. Biraz uzattım farkındayım ama önemli olduğunu düşünüyorum. Galatasaray camiasının değerli üyelerinin profesyonel olarak görev almaları. Şimdi çok sevdiğim, çok güvendiğim, çok takdir ettiğim bir kardeşim yanılmıyorsam altyapının başına getirildi. Getirilir getirilmez Sayın Hayrettin Kozak'ın eleştirdiği o gruplarda o arkadaşımız hakkında, kardeşimiz hakkında inanılmaz bir karalama kampanyası başlatıldı. İşte yok ücretsiz çalışsın, yok şöyle yapsın, yok böyle yapsın. Bununla ilgili bizim kuralımız yazılı ya da yazılı değil. Var mıdır, nasıldır, nedir? Çünkü mesela bu sabah da şeye uyandık.
Bir başkan eski bir yöneticimize ve kulüp üyemiz bildiğim kadarıyla Lütfi Arıboğan'a dava açıyor. Dava edeceklermiş başka bir hikayeyle. Neyse, uzun hikaye anlatmayayım, oralara girmeyeyim. Şimdi bu insanlar Galatasaraylı olarak yönetimlerde profesyonel olarak çalışmış ve bunlara maruz kalırlarken bir de daha göreve başlar başlamaz biz eleştirmeye başlıyoruz. Yok işte efendim maaşını bağışlasaymış da öyle çalışsaymış da. O arkadaşım eğer hakikaten ehliyetliyse, liyakatliyse yapacağı tek bir operasyonla belki maaşının yüzlerce katını Galatasaray'a kazandırabilir. Ben mesela Emir kardeşimden onu bekliyorum. Dolayısıyla bu eleştirilerin de haksız ve yersiz olduğunu düşünüyorum ama bunlara da yine zemini hazırlayan ne yazık ki biziz. Çünkü kuralımız, kaidemiz yazılı ya da sözlü yok. Bunu da lütfen netleştirip hayata geçirirseniz çok değerli olacağını düşünüyorum. Bu sefer son söyleyeceğimi son söyleyeceğim. Ciddi bir güven erozyonu oldu. Ben sizi çok sevmeme, çok takdir etmeme rağmen bu bende de oldu ne yazık ki. Çünkü bazı tercihlerinizin geç kaldığını düşünüyorum. Dolayısıyla Mart ayında nasıl olur, önce mi olur, sonra mı olur ama önce olmasında yarar var. Bir güven oyu tazelemenizde ve devam etmenizde, böyle devam etmenizde sonsuz fayda görüyorum. Hepinizi saygılarımla, en içten sarı kırmızı duygularımla selamlıyorum. Teşekkür ederim.